Evet arkadaşlar, Marmara yeni bölümden herkese selam diyelim. Facecam henüz koymadım. Akşam saati saç baş dağınık diyelim. Ve bir ateş ayakkabısı ve okyanus ayakkabısı deneme fikri arkadaşlar aklıma geldi. Yalı çapkını aldım. Bunları artı 7 atmamız lazım ki oranı biraz yükselsin diye. Haydi bunları ilk önce bir artı 7 denemesini yapalım. Şöyle bir totem motem diyorlar arkadaşlar. Hepsini şöyle gizliye al falan diyorlar. Hadi bir totem olsun. Yapalım. Birinciden Bismillah diyelim. Koyalım. Yok oldu. İkinciden de hadi Bismillah. Bizim şansımız dönmüş olsun be artık kardeşim. Üçüncüyü bakalım. Bu da gitti kardeş. Artık bir taneyi bize geçir, tamam mı? Alalım onu. Bu da yok oldu. Şu tarafa geçelim. Var mı bir farkı? Ha kardeşim? Geçiyor musun? Bir tane geçti. Şükürler olsun. Bir tane deneyebileceğiz en azından. Bunu da alalım. Evet, iki tane güzel. İki tane ateş ayakkabısı deneyebileceğiz arkadaşlar. Şunları da bir deneyelim. Bakalım okyanus yaparız bunları da eğer geçerse. Birincisi yok oldu. İkincisinden hop, o da yok oldu. Toplamda masrafını söyleyeyim arkadaşlar. 8 tane beyaz inci gitti. Beyaz inciler şu an 2M'den satılıyor. O yüzden sıkıntı yok. 8, 2 kere 8, 16 diyelim. 3, 6, 9, 12. 13M'de öyle gitti diyelim. Toplamda işte 30M falan bir masrafım oldu diyebilirim arkadaşlar. 30M hani bunları falan da aldım. Bunlar çok pahalı değil ama 30M'lik bir masraf yaptım şimdiye kadar. Geri kalan itemlerimi de hazırlayayım. Ondan sonra bir iki tane bir ateş ayakkabısı denemesi yapalım. Belki bir tanesi geçer. Geldik map'e. Kavucu dayımızın yanına geldik. Denememizi yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben deniyorum. Siz denemeyin. Şöyle söyleyeyim sizlere. 50-60 M arasında masraf yaptım. Eğer bir tane geçerse, şu iki ayakkabının biri geçerse 1 won. Yani pazarda ateş ayakkabısı artı sıfırlar 1 won'a kadar düşmüş. O yüzden hani geçeceğini de hiç zannetmiyorum. Büyük ihtimalle ikisi de yanacaktır. Geçerse sadece 40 M kar edeceğim. O kadar. İki tanesi geçerse anca 1 won 40 M kar ederim. Bence kayda değer bir kar olacağını zannetmiyorum. Her neyse, bir de şu an beyaz inciler çok ucuz. Yani onlar pahalı olsa hiç kar yok. Belki o yüzden de bir won'a düşmüş olabilir. Neyse bilmiyorum. Haydi gelin denememizi yapalım. Birinci Bismillah diyelim. Hata oluştu. Biliyordum bunun olacağını. İkinci bu da hata oluştu. Giren bize girdi. Toplamda geçmiş olsun 60'a. Evet dostlar, bildiğiniz gibi Mitsi setim eksikti. Tek eksiğim o kalmıştı. Mitsi setimi dizmek için para biriktirdim. Piyasa inanılmaz uçtu. İnanılmaz uçtuğu için arkadaşlar şu an mesela Subset World matlar 85, 86, 90 wonlarda. Ben de savsızını alacağım. Zaten normalde güçlü beden olduğum için büyük bir savı buradan kullanabiliyorum. Eksiğim ne olur? Sadece dönüşümde sav eksiğim olacak. Onu da şebnemle kapatırım. Hani dönüşüm sadece zaten Meleğ'de ve Hidra'da yapılacağı için o zamanlar zaten Meleğe atan biri her türlü Meleğ'den fazlasıyla o harcadığı şebnemin parasını çıkarır diye düşünüyorum. VS'de zaten işim pek yok arkadaşlar. Nadir VS atarım. O yüzden saldırı değeri, ortalama zarar, mat, yakutumuz 58 won'a hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bakalım abicim. Şimdi birinci panelde Efso setimiz var. İkinci panelde de Mitsi setimizi dizeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlar, Yakut'umuzu artı 4'e bastık. Nerede Yakut abi? Yemin ediyorum tam bir ölümdü arkadaşlar. 30 tane fasulye harcadı. Mavisi de var, yeşili de var, pembesi de var. Artı 0'a bile pembeyle artı 1'den artı 2'ye atarken artı 0'a düştü. Siz düşünün. 30 fasulye harcadı. Bundan sonraki simyalarımı artı 4 alıyorum. Bu arada bir tane de safir aldım. Onu göstermiyorum ama efsunlarını. Safirin efsunu gösterilmez arkadaşlar. Her neyse. Şimdi bir tane de 10x bakıyordum arkadaşlar. 10x'te parlak buldum. Hem de ben delici direnci ve blok olmasını istiyordum. Mat olsa kafiydi ama parlak bulduk 18 won'a. Parayı acımayacağız. Son zaten 18 won'um kaldı. 18 won'a hayırlı uğurlu olsun diyelim ve 18 won'a bunu satın alalım. Bakalım nereye gittin dayıcım? İşte burada. Parlak. En azından bir tane parlağımız var. Sadece mat set değiliz abi. Araya mesela yeşimi falan da parlak almayı düşünüyorum. Hani parlak mat karışık tarzında bir şey dizeceğiz arkadaşlar. Neyse hayırlı olsun. Pek de bir şey kalmadı diyelim. Yani Yakut tamam. Safir tamam. Onyx tamam. Böyle aradan gitmişiz. 3 tanesi daha kaldı. Elmas da biraz yeşim tuzlu. Artık para biriktireceğiz. Para kasacağız. Bunları da yapacağız arkadaşlar. Evet dostlar, bir de Nemere denemesi yapacağız. Haydi bismillah diyelim. Evet dostlar, Nemere'ye kadar geldik. Bakalım biraz zorlayacak gibi gözüküyor ama inşallah keseriz diyelim. Nemere'yi kestik arkadaşlar. Buradan Ardo Başkan'a, Özcan'a selam olsun. <laughs> Eyvallah vallahi kestik bakalım arkadaşlar. İlk denememizdi. Birkaç tane yaşamımı yedi ama olsun, sıkıntı yok. Evet dostlar, ikinci köydeyiz. İkinci köyde olmamızın sebebini hemen sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çarlarımız ne kasıyor abi? Okey falan değil. Kain eventi var bildiğiniz gibi. Kain kartını kasıyor arkadaşlar. Sadece otomatik hava açıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, yani eldiven çekmedim hiçbirine. Eldiven arttırır mı arttırmaz mı bilgim yok. Normal bir şekilde devam ediyor. Zaten 3 çar değil arkadaşlar. Toplamda 6 çar kasıyorum. 6 çarla aynı anda kasıyorum. Bakalım 20 günlük bir event olacak. 20 gün sonrasında, yani 21 gün falan. 20 gün sonrasında bizlere ne kadar bir hasılat edeceğiz. Kaç tane altın kahin sandığı, ki altın kahin sandığı çok değerli arkadaşlar. İlk çıktığı zaman 2,5 wonlarda falan çıkıyor. Biraz düştüğü oluyor bazen ama 1-2 ay elinde tuttuğun zaman 4 wonlara falan, hatta gerekirse 5 won 6 wonlara bile çıktığı oluyor. Çok karlı bir event. Yani event sonuna kadar ikişer tane kasta her çar 12 tane altın kainim olacak. 12 tane altın kain çok güzel olur gerçekten. Her neyse, taktik bu arkadaşlar. Otomatik hava ninja'yı bırakıyorsunuz. Sabahtan açıyorsunuz. Geceye kadar kasmaya devam ediyorlar. Arada siz kontrol ediyorsunuz. Ben eksperimi bağışlıyorum. 30 levelde bırakıyorum. Onun dışında da yaptığım bir şey yok. Bence siz de kesinlikle deneyin. Yani bilgisayarınızın açtığı kadar açın derim. 20 gün boyunca bilgisayarınız açık kalacak. Ya da sadece gündüz yapıp bir tane seti tamamlayıp kapatırsınız. O size kalmış bir şey.
Günde bir çar 5 tane kasabiliyor arkadaşlar. Oynamasını henüz hiçbirini oynamadım. Oynaması için ayrı bir video gelir zaten. Ben şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bir bildiğiniz gibi bir haftalık kor kastım. 5 çarla. Bu çarınkini çok fazla kasmadım aslında. 4 çar diyebiliriz. 4-4,5 diyelim. 4,5 çarla bir hafta boyunca kor kastım. Bir haftalık hasılatı. Yani normalde hani bir ay falan kasmaya bekletmeyeceğim. Bir haftalık hasılatı. Gelin birlikte görelim. Bir haftalık hasılatımıza baktığımız zaman arkadaşlar 41 tane 20'miz var. Onu da bu çarla dediğim gibi yarım yapmıştım. Yarım yamalak yaptım. Bir gün yaptım, bir gün yapmadım yani. Her çar 40 tane arkadaşlar kastı. Ana çarımız ise 20 tane. Ayrıyetten şu normal korda mesela ortalama 7, 5, 6 civarında kasmışlar. Bu normal ana çarımızınki 1 olduğuna bakmayın. Ben bunları envanterde yer kaplamasın diye açıyordum. Her neyse bunları bir açalım arkadaşlar. Ben şöyle Yakut'ta duracağım. Açacağım ama antikaya kadar sonra ayrı atacağım. Şuradan bir açmaya başlayalım bakalım. Bunlar üstte çıkabilir tabii. Bakalım çıkmış mı? Bir tane çıkmış. Aç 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 aç. Bir tane Yakut buraya geldi. Oo, bayağı gelmiş. Yontulmuşa bayağı geldi arkadaşlar. İşlenmemiş de iki tane. Gelin bunları hemen açalım arkadaşlar. Şöyle bir bilgi sekmesini de mi açalım? Yere düşenleri görebiliyoruz değil mi? Bilgi sekmesini açalım. Hızlıdan ben bunları çatır çatır açayım. 20 taneden başlayalım. Bam bam bam. Yakut'u görelim. En önemlisi Yakut zaten. Geri kalanı o kadar önemli değil. Bol bol Yakut yaparsak. Yani iki tane Yakut çıksın. İki tane antika Yakut çıksın bana. Kafidir. Geri kalanı o kadar da bir önemi yok. İki tane antika Yakut çıksın. Harbiden diyorum kafidir. Şöyle diğerlerine de bakalım. Oo, bayağı dolanlar var. Patlamayalım, yere düşmesin. O yüzden şurada duralım. Doluyor galiba. Neyse daha dolmadı. Devam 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 devam. Bir tane yerimiz kaldı bunda. O zaman biraz arkadaşlar elması üste atalım. Elması fullledik. Yakut da fena değil yani. En az yine Yakut çıkmış bak gördüğünüz gibi. En az yine Yakut. Neyse ben elması biraz üste atayım. Biraz temizleyeyim. Hatta bunları açmayı da şey yapmayayım. Antika'da görüşelim ya. Sonra uzattı oluyor. Antika'da görüşelim. Arkadaşlar bir kısmını üste attım. Şöyle göstereyim sizlere ne durumda olduğunu. Yontulmuşu attım daha sadece. Öncelikle şu simyalarımın süresini bir tık birazcık arttırayım. Çünkü süreleri bayağı azalmış. Bir saatlikler falan var. O yüzden onları da Grena henüz olduğu için Grena üzerinden yapacağım. Onları bir tamamlayıp daha sonrasında devam edeceğim. Yani birazcık da oraya gidecek. Yani şöyle bir satırımız oraya gidecek diyebilirim. Onun da bilgilendirmesini geçeyim dedim. Antika denemesiyle karşınızdayım dostlar. Vallahi beni enderler pek tatmin etmedi. Öyle diyeyim sizlere. İnanılmaz derecede çok yaktı. Hatta şöyle gördüğünüz zaman 10x'i görünce zaten bir tanecik deneyeceğiz ya. Yakut 2, bir tane de bonusumuz var yanında 2,5. Yeşim de aynı şekilde.
Safir'de bir tane, 3 tane daha deneyeceğiz. Belki yakarsa ve dördüncü denememiz de olur. Bundan zaten normal sıkıntı değil ya. Yakut'u geçirsin de başka bir şey istemiyorum be kardeşim. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. Elmas. Taktik yapıyoruz. Geçmedi. Taktik maktik yok diyor. Öyle bir şey yok diyor. Bas bakayım. Geçti. Bir tane yakut aldık. Çok güzel abi. Çok güzel. Haydi bakalım bir elmas daha yem. Yem bu kardeşim. Yem bu. 7. Yemi 7. Haydi bakayım yakut. Bir kere daha olacak mı? Bismillah. Yemedi. Peşine bir tane daha. Haydi be kardeşim üzme bizi. 7. 2 tane antika yakut. Hedef buydu. Hedefi başardık. Geri kalanı keyifle basabilirim. Haydi bakalım elmasçım ver bakayım bize. Geçirmedim mi? Bunu geçir. Tamamdır. Bir tane de antika elmasımız var. 1 won 80 M'de en son piyasasına bakacağız. Şu an fiyatı konuşmayalım. En son hasılatımıza, toplam hasılata birlikte bakacağız arkadaşlar. Yeşim'den devam ediyoruz. Haydi Yeşim bismillah. Bas bakayım bir tane geçmedi. Haydi bunu geçiriyorsun koçum. Geçti. Bunu da geçir kurtar bizi. Hop geçmedi. Bu geçseydi çok güzel olurdu. İki tane antikamız olurdu. Neyse. Neyse neyse neyse. Safir'den devam. Moral bozmaya gerek yok. Bam diyoruz. Geçiyor. Bir tane daha bam yapıyoruz. Abi bu da geçiyor. Bir tane daha bak vuramadım. Space'e basamadım. Geçmedi. Totem mi tuttu ne oldu? Bam. Geçmedi. Yok. Totemle alakası yokmuş. Yapıştır. Güzel bundan da bir tane. Sen bizi üzme, üzdün. Lan oğlum bir tane 10x geçmez mi? Neyse. En azından arkadaşlar ender altyapımız oluştu. Şöyle bakalım. Ender altyapımızda bir tane safirimiz var. Bir tane 10x'imiz var. Bir tane yeşimimiz var. Yani yakutumuz yok. Bir tane de elmasımız var. En azından altyapımız var diyelim. Geçelim antikalara. Bir tane elmas almışız. İki tane yakut almışız. Gerçekten bu çok güzel. Sadece bunlar 10-10 zaten. Her neyse. Bir tane yeşim. İki tane safir. Bir tane grana. Toplam bu 10x hiç yok. Şimdi arkadaşlar gidelim hep birlikte camdan fiyatlarına bakalım. Ticaret camını açtım arkadaşlar. Simya panelini de açtık. Haydi gelin bir tane elmasımız var. Elmas fiyatlarına bakıyoruz. Şu an 1 won 50 M. Tamam. 1 won 1.1,5 won artı diyelim. Tamam mı? İki tane yakutumuz var. Yakutlara bakalım piyasasına. Yakutların piyasası 4 won 90 M. 5 won'a da çıktı oluyor. İki tanesi 10 won diyelim. Artı 10 won. Tamam mı? Yeşim bakalım. Yeşim bir tane mi? Bir tane yeşimimiz var. Bakalım yeşime. 1 won 40 M. Tamam. Artı 1.4 diyelim. Aynen öyle. İki tane safirimiz var. Safirlere bakalım. Safirler ne kadar olmuş? Safirler 80 M. Ne diyelim? 2 kere 8 16. 1 won 60 M olarak hesaplayalım. Artı 1.6 yapalım. Son olarak da ne kaldı? Granımız kaldı. Bakalım granaya arkadaşlar. Granada 87 M. Yani kısaca 15,5 won diyelim. Hadi buna da 10 de ben koyayım. Tamam. 15,5 won arkadaşlar. 7 günde 5 çarla, hatta bu çarınkini tam yapmadım. 4,5 çarla arkadaşlar. 4,5 çarla bir haftada 15,5. Düz olarak 15 won diyelim biz ona ya. Bir haftada 15 won. Yani çok mu iyi? Günde ben ne kadar vakit arıyordum? Toplam 4 çarınkini kasmaya. 15, 30, 1 saat maksimum 1,5 saatimi ayırdım. Bence fena değil ya. Siz de yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Bence idare eder. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyordum. Şu andaki bu videonun dakikasına baktım. Ortalama 12 dakika falan o civarlarda bir şey olacakmış. Hadi şimdi konuşmamız da 13 dakika olsun. Bu videoyu paylaşayım çünkü video nerede kaldı diyenler var. Bu videoyu hemen çıkarayım arkadaşlar. Bu ara yoğun olduğum için videoların arası biraz açılacak ama onu telafi edeceğiz en yakın süre içinde. Zihinsel'in bu bölümü de bu kadar olsun arkadaşlar. Hasılatımız bu. Yaptıklarımız bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir like atarak ayrıca yorumlarda da bir iki tane yorum atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar videoya son bir ekleme yapmak istedim. Şöyle 30 won'a parlak artı 4 hazır. HP, HP yenileme, HP absorbe. Tam istediğim gibi 30 won'a parlak bir daha arkadaşlar. Artı 4 hazır. Kafada yormayacak bir şekilde. 30 won'a yeşimimi alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bütün paramızı da buraya yatırdık. Simyamıza baktığımız zaman arkadaşlar sizinle birlikte şöyle mitsimize bir bakalım. En sondan başlayalım. Parlak 10x'imiz. Mat. Hepsi artı 4 bu arada. Mat Grena'mız. Yeşimim de mat arkadaşlar. O da artı 4. Parlak. Pardon. Neydi bunun ismi? Safir. Safir'in aynen artı 4 göstermiyorum. Parlak da yeşimimizi de aldık. 30 won'a. Yakutumuz mat hazır biliyorsunuz zaten. Bir tek arkadaşlar elmasımız kaldı. Artık ona da bir onu da güzel bir şey alacağım. Hani hepsini güzel almaya çalışıyorum. Yakut'ta hani bir savdan kaçtık. Yeşimde parlak aldık. Zaten bu çok önemli. Bu ikisi pek önemli değil. 10x'imizi de parlak aldık. Daha ne olsun diyelim. Elması da parlak alırsak güzel bir seti tamamlayacağız. Neyse bu kadar.